İyi ki geldin. Yüreğimin zarif acısı. Şimdi bu şehir adının incesiyle gülümsüyor kuşlara. Basıp geçtiğin yollar, dokunduğun duvarlar, her yer şarkı söylüyor. Kimyası değişiyor gökteki yıldızların. Parlıyor aklımdaki kuyruklu uçurtmalar. Şimdi her evin gölgesinde bir avuç su kalbim. Yüzünü yıkıyor göçüp gitmiş babalar. Ağzını uzatıp yudumluyor terlemiş şen çocuklar. İyi ki geldin bak. İyi ki geldin. Şimdi bu şehir çocuk, bu şehir baba, bu şehir aşk.